Evet arkadaşlar, yine bir arazi gezisindeyiz. Bu sefer Karadeniz bölgesindeyiz. Güzel bölgeden güzel yayınlar diliyoruz herkese. Şimdi güzel bir koltuğa geldik ve size koltuğun anlatım şeklini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, koltuk taşımız bu. Koltuğa oturuyoruz. Herkesin söylediği gibi yok koltuk taşı karşıya bakması lazım, işte yana bakması lazım, sağa bakması lazım diye bir şey yok. Bizi götürecek olan işaretlerdir. Bunu en baştan söyleyeyim. Şimdi koltuğa oturduk. Burası el yapması bir koltuk. Ama gördüğünüz gibi sağ koltuğun sağ kolu var. Ama sol kolu yok. Yani eğer ki bunun ikisi de olmamış olsaydı burası bir oturak taşı olacaktı. Ama bunun bir tane kolu olduğu için diyoruz ki burası koltuk taşı. Koltuk taşlarının sistemleri bu şekildedir. Nerede koltuğun bir eksik tarafı varsa o yönde ilerlemek zorundayızdır. Şimdi buradaki koltuğun kolu varsa, eğer ki buradaki yoksa biz bu tarafa bakacağız demektir. Hemen bu şekilde geliyoruz. Bu tarafa da baktığımız zaman bakın hemen burada yakınında oymasını da vermiş güzelce. Burada güzelce oymasını vermiş. Demiş ki bize burada mezarı var. Koltuğun mezarı burada. Yani bu bize bir yığma, bir taşlık falan filan göstermeyecek. Diyor ki bize burada bir bu tarafta bir mezar olacak diyor. Ve biz bunu cihazla ölçtük, teyit ettik. Aynı söylediğimiz gibi şurada, şu bölgede 3 tane odasını yakalamış bulunduk. Size buradaki koltuk konusunda bilgi vermemiz bu kadar. İnşallah güzel bilgi vermişizdir. Bütün Karadeniz halkına teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.